Of, niye gelmedi ki?
Bilmiyorum bebe.
<sighs>
Şimdi gelir herhalde. Ha? Şş, bak geliyor.
Yaşasın. Aa.
Aa Pepee, Bebe.
Merhaba Şila.
Merhaba Şila.
Ne bekliyorsunuz böyle?
Dudu bugün bize gelecek, onu bekliyoruz.
Aa öyle mi? Ne güzel.
Aa Şila, sen de gel bekle istersen. Sonra beraber oynarız.
Aa tabii olur Pepee.
He, harika.
Hoş geldin bekleme alanımıza.
Günlerce bekledi Pepee. Dudu oynamaya gelsin diye.
Bıkmadı, yılmadı, vazgeçmedi.
Sonunda Dudu da geldi.
Ha?
Bakın.
Evet geliyor bize. Ay.
Hı.
Bu kim ki?
Merhaba Zeze. Zeze benim sınıf arkadaşım Şila. Yani sen de bizim sınıfa gelirsen senin de sınıf arkadaşın olacak Zeze.
Aa ne güzel, merhaba Zeze. Benim adım da Şila.
Şila da benim teyzemin kızı Zeze.
Of, memnun oldum Şila.
Ben de.
Ne bekliyordunuz burada böyle?
Dudu bize oyun oynamaya gelecekti de onu bekliyorduk.
Pepee ile Bebe beni de beklemeye çağırdı. Sonra da hep beraber oyun oynayacağız.
Aa ne güzel. Benim de canım sıkılıyordu. İyi tamam Zeze, sen de gel hadi. Harika, tamam.
De hep beraber bekleyelim o zaman. Hadi gel artık Dudu.
Hadi gel artık Dudu. Ayağımız uyuştu.
Uyuştu. Oyun oynamak için.
Oyun oynamak için. Önce bir oyun seçin. <laughs> Güzel bir oyun seçelim mi Dudu gelene kadar?
Aa tamam hadi seçelim.
Biri geliyor bakın.
Aha, kesin Dudu bu. Hı?
Of ya.
Aa.
Değilmiş.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba Bibi.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Bibicik. Eminim burada ne beklediğimizi soracaksın.
Evet Bebe, çok merak ettim. Böyle oturmuş ne bekliyorsunuz? Dudu bugün bize oyun oynamaya gelecekti ama Dudu gelmedi.
Onun yerine Şila geldi, Zeze geldi, sen geldin. Sen de bize katılmak ister misin Bibi?
Ha? Aa tabii, oyun oynamaya bayılırım ben. Ama önce Dudu'yu bekleyeceğiz. Aa tamam. Bekle, bekle, bekle.
Sıkılma sabretmeyi dene.
Sabret sabret çatladım. Ortadan ikiye ayrıldım.
Allah seni Bebe.
Ne yapayım abi? Beklemekten çok sıkıldım da. Sabret bebe.
Sabretmek ne demek? Gerçekleşmesini istediğin şey gerçekleşene kadar beklemek demek Bibi. Aa.
Şişiyor.
Efendim bebe?
Bize sabretmeyi sevdirecek bir şarkın var mı?
Hmm, tabii ki var. <laughs>
Aa harika, hadi söyleyelim.
Tamam. Düşler kurup beklemek, ne güzeldir sabretmek.
Hadi sen de bir düş kur, sabrederek huzur bul. Sabır, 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 beklemektir ağır ağır. Sabır, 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 beklemektir ağır ağır. Sabırla beklersen eğer, gerçekleşir tüm düşler. Hadi sen de bir düş kur, gelsin sana da huzur. Sabır, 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 beklemektir ağır ağır. Sabır, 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 beklemektir ağır ağır. Beğendiniz mi sabretmek şarkımızı?
Aa, evet. Bu şarkıyla sabretmek çok daha eğlenceli.
Aa bakın biri daha geliyor.
Aa.
Uf, yine Dudu değil.
Of demek yok. Sabretmeyi öğreniyoruz. Evet öğreniyoruz.
Aa, Pepee, Zeze, Bibi merhaba. Ben de buradayım. Ben de Bebe. Bu da Şila. Memnun oldum.
Merhaba Mimi. Merhaba.
Merhaba.
Sen kimsin?
Merhaba hepinize. Benim adım Tutu.
<laughs> Tutiş. Çok güzelmiş adın. Tutu benim halamın oğlu. Yakında Tutu da bizimle okula başlayacak biliyor musunuz?
Aa ne güzel, ben de başlayacağım. Pepe'lerin sınıfına hem de.
O zaman hepimiz aynı sınıfta olacağız.
Ben hariç. Zaten en küçük ben kaldım aranızda.
Şey...
Burada böyle oturmuş ne mi yapıyoruz Mimi?
Aa, nereden bildin ne soracağımı?
Kuşlar söyledi.
Dudu'yu bekliyoruz.
Hepiniz mi?
Evet. Pepe'ler gelecekmiş bugün oyun oynamaya ama bir türlü gelmedi.
Siz de bize katılmak ister misiniz?
Aa, çok sevinirim.
İki ekmek aldım.
Eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük.
İki ekmek aldım.
İki ekmek aldım.
Eve gidiyorum.
Biri büyük, biri küçük.
İki ekmek aldım.
Hani oyun seçecektik Dudu gelene kadar.
Aa doğru seçecektik.
Ne oynayalım Dudu gelince?
Topumuz var mı? Olmaz mı? Var tabii. İstop oynayabiliriz.
Ben istopu çok severim ama futbolda oynayabiliriz.
Oo, futbol oynayalım lütfen, lütfen. Ay, ben de futbol oynayabilir miyim Pepiş?
İstersen oynarsın tabii bebe. Ama sen fasulye olacaksın.
Fasulye mi? O niyeymiş? Yani fasulye almak ne demek?
Yani yedek oyuncu gibi bir şey bebe.
O zaman ben fasulye almam.
Aa, biri daha geliyor.
Bence bu sefer Dudu bu.
Bence değil. Lütfen Dudu olsun. Çünkü burada sabır taşı oldum artık. Bence de Dudu.
Bence de.
Bence de. Ay.
Aa, tüh be.
Olamaz. Gerçekten olamaz bu.
Ne oldu çocuklar? Boncuk gibi dizilmişsiniz buraya. Hayırdır? Aa, niye beni görünce bu kadar üzüldünüz?
Sen anlat Şila.
Biz anlatmaktan yorulduk artık.
Bebe ve Pepee bugün Dudu'yla oyun oynayacaklarmış. Burada Dudu'yu beklerlerken ben geldim.
Sonra Zeze geldi, sonra Bibi geldi.
Sonra Mimi geldi, Tutu geldi.
Anladım. Sonra da ben geldim, öyle mi?
Evet dede. Yani hala Duduş gelmedi. Bize sabrediyoruz. Ama sabır taşı olduk kaldık.
<laughs> Ama bunun için üzülmeniz biraz tuhaf değil mi?
Niye ki?
Ee, siz bir kişi bekliyormuşsunuz. Şansınıza bir, iki, üç, dört, beş. Beni de sayarsan altı kişi gelivermiş.
Hı?
Aa, hiç böyle düşünmemiştim.
Ben de.
Tabii ya. Biz gelmesek Dudu gelseydi siz üçünüz oyun oynayacaktınız. Ama şimdi ne kadar çokuz.
<laughs> İşte bu mutluluğumu yerime getirdi. Doğru. Bir kişiyi beklerken bir sürü arkadaşımız geldi.
Sen de bizimle Dudu'yu bekleyecek misin o zaman dede?
Aa, olur. Ee, evet, böyle boş boş beklemek biraz sıkıcıymış.
Beklemiyoruz dede, sabrediyoruz.
<laughs> Tamam. <laughs>
Aa, dedeme hadi sabır şarkımızı söyleyelim.
Tamam.
Düşler kurup beklemek ne güzeldir sabretmek. Hadi sen de bir düş kur, sabrederek huzur bul. Sabır, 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 beklemektir ağır ağır. Sabır, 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 beklemektir ağır ağır. Sabır, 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 beklemektir ağır ağır. Sabır, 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 beklemektir ağır ağır.
Ee, bu harika bir şarkıymış çocuklar.
Evet dede.
Aa, bakın biri geliyor.
Bu sefer kesin Dudu.
Bence de.
Bence değil.
Bence Dudu.
Bence de.
Ha?
Hmm, hay Allah.
Bu kim ki?
Bu bizim güzel arkadaşımız Maymuş. Ne oldu Maymuş kardeş? Sen de oyun oynamaya mı geldin?
Nasıl yani?
Ne diyor maymuş Pepee?
Dudu'yu gördüm, gelemeyecekmiş diyor. Aa.
Gerçekten mi Maymuş? Gerçekten değil mi yani? Kafan karıştı.
Aa, bakın çocuklar, biri geliyor.
Geldim.
Hey Dudu.
Dudu geldi. Dudu harikasın.
Oho, aferin size çocuklar.
Yaşasın.
Aferin. Harika sabrettiniz.
Beklemeyin. Bir, iki, kurnaz tilki. Üç, dört, kapıyı ört.
Of, daha hızlı atla Leli. Daha hızlı. Daha hızlı.
Atlıyorum işte Liko. Beş, altı. Ay Liko yavaş. Düşeceğim.
Daha hızlı, daha hızlı.
Ay. Ay Liko yavaş dedim. Ay.
Leli.
Aa. Ee? Ay merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Gördünüz mü şu Liko'nun bana ne yaptığını?
Ay Leli.
Ha.
İyi misin? Bir şey oldu mu?
Ha. Olmadı ama olabilirdi Liko. Yaralanabilirdim.
Ay çok özür dilerim Leli'ciğim.
Ha.
Sana zarar vermek ister miyim hiç? İstemeden oldu.
Çok üzdün beni Liko, çok.
Aa merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko.
Leli şu an kendini sizce nasıl hissediyor?
Kızgın.
Aa bana kızdı değil mi?
Evet.
Ama ben gerçekten ona zarar vermek istemedim ki.
Hı?
Sizce kızgınlığını bir salla salla çalkala dansıyla geçirebilir miyiz?
Ha.
Evet.
Harika. Ama önce özür dilemeliyim değil mi?
Evet.
Şey Leli.
Ne var Liko?
Özür dilerim. Düşmene neden olduğum için çok üzgünüm. Gerçekten.
Ha, isteyerek yapmadın yani.
Gerçekten isteyerek yapmadım.
Peki tamam. Özrünü kabul ediyorum. Bir dahaki sefere daha dikkatli ol ama, tamam mı?
Tamam Leli, yaşasın. Leli beni affetti, Leli beni affetti. O zaman dansımız başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala.
Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi bir oyun oynayalım şimdi Liko.
Biri oyun mu dedi?
Evet kılavuz, biz oyun oynamak istiyoruz.
O zaman ekranımız dönmeye başlasın.
Yaşasın.
Yaşasın.
Aa, işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
Çiftçiye ne lazım oyunu.
Aa, çiftçiye ne lazım oyunu mu?
Evet Leli.
Hmm, ben nasıl bir oyun olduğunu tahmin edemedim Leli. Ya sen?
Doğrusu benim de aklıma bir şey gelmedi. Kılavuz nasıl bir oyun bu?
Harika bir oyun arkadaşlar.
E, o zaman bir an önce anlat da eğlenmeye başlayalım.
Evet kılavuz, anlat hadi anlat.
Tamam tamam anlatıyorum. Şimdi çiftçi kime denir arkadaşlar biliyor musunuz?
Hı? Hmm, sebze meyve yetiştirenlere denir. Hani böyle tarlaları vardır.
O tarlalara bir şeyler ekip biçerler. Domates, fasulye, karpuz. Onları güzelce büyütür çiftçiler. Sonra biz de o güzel sebze ve meyveleri hapur hupur yeriz.
Hı, harikasınız. İşte o nefis sebze ve meyveleri bizim için yetiştiren çiftçiler tarlada neler kullanırlar hiç düşündünüz mü?
Hmm.
Aa, ben biraz biliyorum galiba.
Oyun labirentimizde sizi bekleyen panolarda birçok alet göreceksiniz. O aletlerden hangisinin çiftçilerin tarlada meyve sebze yetiştirmek için kullandığını bulmaya çalışacaksınız.
Yine son panoda Leli ile birlikte oynayacağız değil mi kılavuz?
Aynen öyle Liko. Kapıları açtırıp oyunu tamamladığınızda sizi dans etmek için bekliyor olacağım.
Peki ya bilemezsek?
Arkadaşlarımız da size yardımcı olur. Beraber düşünürseniz mutlaka başarırsınız. Öyle değil mi arkadaşlar?
Harika.
Hadi hemen başlayalım.
Ay!
Çok heyecanlıyım.
Üç, iki, bir, kum saati dönüyor.
Hadi Liko, son bölümde görüşürüz.
Tamam Leli ama dikkatli ol.
Merak etme.
Hmm, bakalım neler var. Bu bir çekiç. Çivi çakmak için kullanılır. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Sebze meyve yetiştirmek için çivi çakmak gerekir mi?
Hayır.
Peki bu neymiş? Bu da bir tarak. Çiftçiler de saçını tarar elbette ama meyve sebze yetiştirmek için çiftçiye tarak lazım mıdır?
Hayır.
Doğru. <laughs> Geriye bu kaldı. Bu neydi? Ay, bunun adı neydi? Hani toprağı kazmak için kullanılıyordu. Söyledim işte. Kazma.
Evet Liko, bu bir kazma. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Tohumları, fidanları toprağa gömmek için önce toprağa kazmak gerekir. Öyle değil mi?
Evet. Kum saati akıyor.
Ay süre azalıyor. Hemen düğmeye basmalıyım. Bakalım kapı açılacak mı? Ha, yaşasın, başardık arkadaşlar. Leli ne yaptı acaba?
Hmm, bakalım bu resimdeki çiftçi amcaya ne lazım olabilir? Hmm, bu bir boya fırçası. Sizce çiftçiler sebze meyve yetiştirmek için fırça kullanır mı arkadaşlar?
Hayır!
Bence de fırçayı boya badana yapan ustalar kullanır. Hmm, burada da iğne ve iplik var. İğne ve iplik kime gereklidir ki? Ay, hani elbise falan dikiyorlar. Neydi neydi?
Terzi!
Tabii ya. Terziler iğne iplik kullanır. Aa, bu ne? Görmüştüm ama adını bilmiyorum.
Hadi Leli, süre azalıyor.
Hani tarlalardaki otları falan bununla biçiyorlar ya. Neydi bunun adı? Arkadaşlar yardım edin. Nedir bu?
Tırpan! Bu bir tırpan Leli.
Tırpan mı? Ay çok teşekkür ederim arkadaşlar. Demek ki çiftçi amcaya tırpan lazım.
Hadi bas Leli.
Tamam kılavuz, bastım.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Ha yaşasın, başardık arkadaşlar. Başardık. Hemen Liko'ya bulmalıyım. Liko! Liko!
Sesime gel Leli. Aa bak Leli. Burada taşıt resimleri var. Bunlar alet değil ki.
Demek ki çiftçilerin bu taşıtlardan birine ihtiyacı var Liko.
Aferin Leli.
Hmm, bir bakalım o zaman. Bu bir otobüs. Tarlada çiftçilerin otobüse ihtiyacı olur mu arkadaşlar?
Hayır!
Bence de olmaz. Aa bak Liko, bir kayık.
Yok o da olmaz Leli. Kayık tarlada yüzecek değil ya.
Kum saatinin bitmesine son beş saniye.
Ay süre bitiyor. Aa bak Liko. Bunun adı neydi?
Dört,
Arkadaşlar bu aracın adını bilen söylesin hadi ne olur.
üç, iki,
Traktör Liko. Haha evet bu bir traktör. O zaman çiftçiye lazım olan bu.
Bence de tarlaları sürmek, yani toprağı havalandırmak için çiftçiler traktör kullanır.
bir,
Ay Liko. Evet hadi bas şu düğmeye.
Bastım.
sıfır. Ha, başardınız.
Yaşasın yaşasın.
Ha, harikasınız arkadaşlar.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Hadi arkadaşlar hep beraber.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Benim karnım acıktı Liko. Hadi yemek yiyelim biraz.
Tamam Leli hadi.
Yeni bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
Edremit bana baka, içinde çaylar aka. Öyle bir yer sevmişim, her gören ona baka.
Merhaba Pisi. Ne harika bir türküydü o söylediğin. <laughs>
Teşekkür ederim cücü. Biliyor musun ben Van'da doğmuşum. Annem babam biz hepimiz Vanlıyız. Bu türkü de Van'da söylenen bir türkü.
Harikaymış canım. Sen harika bir Van kedisisin bir tanem. <laughs>
Ha, teşekkür ederim cücü. <laughs> Bak, bir gözüm mavi, bir gözüm yeşil ve bembeyazım. Biraz kuyruğumun ucunda. Bir de buramda sarı var. Ben bir Van kedisiyim. <laughs>
Peki Pisi, bil bakalım kartı görmeye hazır mısın?
Evet, hadi Cücü, hadi.
Bil bakalım bu nedir Pisi?
Aa, bilmiyorum Cucu. Çok değişik bir şey. Nedir bu?
Bu bir kepçe Pisi.
Kepçe mi? Kepçe çorba koyduğumuz büyük kaşık demek değil mi? Ay anlamadım.
Aslında benzer şeyler. Kepçe, çorbayı tencereden alıp tabağa koymaya yarayan çukur kaşığa verilen addır. Bu kepçe ise kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesidir. Hem kazılması gereken yeri kazar, hem de mesela toprak, kum gibi şeyleri burada gördüğün kepçesine doldurarak başka bir yere taşımaya yarar.
Anladım Cucu. Çorba kepçesi gibi kepçesi var. O kepçeyle hem yeri kazabiliyor hem de kumu toprağa taşıyabiliyor.
Aynen öyle.
Bu bir kepçe.
<laughs> Evet Pisi, bu bir kepçe.
Haha, hayatıma hoş geldin kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Kepçe. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi ben de kendi kepçemi çizeceğim.
Merakla bekliyorum Pisiciğim.
İşte kazmaya ve doldurmaya yarayan bir iş makinesi. Kepçe, benim kepçem.
<laughs> Kepçen harika görünüyor Pisi. Ne oldu Pisi?
Şey, bir koku alıyorum.
Ne kokusu?
Sanki <laughs> ben buraya geliyor.
Amanın sesi.
Pan yavaş.
Pan çok telaşlı görünüyor Pisi. Ne oldu acaba?
Bilmiyorum Cucu, şimdi öğreniriz. Dur diyorum sana, dur.
Ay, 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 ay.
Ah Pan, ben sana ne diyeyim? Nedir bu acele? Yine ne oldu?
Ay, çok özür dilerim Pisi.
Merhaba Pan. Nedir seni böyle koşturan? Ne oldu canım?
Merhaba Cucu. Bana yardım etmeniz gerek.
Aa, ne oldu arkadaşım?
Evimizin önüne birileri böyle dağ gibi kum boşaltmış.
Kim yapmış?
Bilmiyorum ki. Sabah uyandık. Kapı bile açılmıyor. Her yer kum dolu. Ben bir delik bulup zorla çıktım ama kapı açılmadığı için kardeşim Pin içeride kaldı. Ay, bir şeyler yapmalıyız.
Yavaş Pan, sakin ol.
<laughs> Nasıl sakin olayım Pisi? İçeride kapalı kaldı diyorum kardeşim.
Hem, he, buldum.
Anne, ay ödümü patlattım Pisi. Ne buldun?
Ayrını bir kepçe yardımıyla kurtarabiliriz Pan.
Ha Harika bir fikir Pisi.
Kepçe mi? O nedir? Bak şimdi işte bu bir kepçe. Bununla hem toprağı kazıyor hem de kumları, toprakları bir çırpıda başka yere taşıyabiliyor.
Gerçekten mi?
Evet bak.
Kepçe.
Evet, bu bir kepçe.
Bizim evin önündeki kumu taşıyabilir mi yani?
Evet, öyle değil mi çocuğum?
Evet canım, taşıyabilir.
Aa, harika. <laughs> Yaşasın.
Tabii
Sorunu çözdük o zaman.
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Hadi kepçemize binelim ve yola çıkalım. <laughs>
Harika.
Hadi kepçe bizi Pan'ın evine götür.
Ne oldu Pisi?
Eyvah! Kara karga geliyor.
Amanın yine mi ya? Nedir bu kargadan çektiğimiz?
Kara karga, kara karga, sakın gelme bu yana.
Ne fenasın sen karga, çek git hadi yoluna. Bizi rahat bırak hemen,
pişman olursun sonra.
Ha? Aman be, siz de. İyi işte. Gittim o zaman ben de.
Evet, başardık. İşte geldik. Kumlara baksana Pisi. Hı, hadi kepçe.
Abi sen misin?
Evet kardeşim. Sabret, seni oradan çıkaracağız.
Kahraman kepçe hadi.
İşte bu. Canım kardeşim kurtuldu.
Çıkamayacağım diye çok korktum. İyi de onca kumu nasıl kaldırdınız buradan?
He? Tabii ki kepçeyle.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Helikoptere mi? Kepçeye mi? Traktöre mi? <laughs> Evet, kepçeye. <laughs> Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kepçe çizin. <laughs>